Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir yuva açılışı yapalım, yavrularımızı kontrol edelim. Ee, eksiklikleri falan var mı, gelişimlerinde bir sıkıntı var mı, onları kontrol edelim. Hem de sizler e, yuvalarımızı görmüş olursunuz arkadaşlar. Yavrular nasıl durumda ya da yumurtalarımız kaç tane oldu yuvalarda, onları görmüş olursunuz. Ee, yavrusu olan takımlarıma haşlanmış yumurta verdim arkadaşlar. Onun haricindeki diğer takımlarıma da sağlık tohumu verdim. Ee, şimdi sıradan başlayalım. beş numaralı yuvamızda yavrularımız var arkadaşlar. Dediğim gibi haşlanmış yumurta verdim. Tertemiz etmişler e, verdiğim kabı da yavruları besliyorlardır şimdi büyük ihtimalle. Bakın yumurtanın üstüne D F yazıyor. D F'den kaydırmışız demek ki. Yavruların kursakları çok çok güzel arkadaşlar. Ee, bu takımımızın bakıcılığı cidden çok güzel. Kursakları görüyorsunuz yavrunun ta arkasından çıkmış. Sırtından gözüküyor kursağı, şişmiş. Dediğim gibi verdiğimiz yumurtayı direkt hayvanlara kusmuşlar arkadaşlar. E, bu arada sağlıklarına bakıyorum. Ten renkleri gayet güzel. E, sağlıklılar. Tüyleri de aynı şekilde patlamış geliyor arkadaşlar. E, yavrularımızda bir sıkıntı yok. Bu yuvamız gayet sağlıklı. E, yuvamız da gayet temiz arkadaşlar. E, annesi dişi kuşumuz yumurtlamadan önce hazırlamıştık bu yuvayı. Hala da aynı şekilde duruyor. Çok kirlenmemiş. E, dişimiz tüye girmiş bu arada. Kafasında yeni patlayan tüylerimiz var. Fark ettiyseniz. Ama yavruyu cidden çok güzel beslemişler. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bu yuvamız böyle. İki yavrumuz var. Aslında bu yuvada üç yavrumuz vardı. Üçüncü yavruya bakmadıkları için başka yuvaya kaydırdık. E, yavrumuz hasta arkadaşlar. Onun ten rengi diğer yavrulardan farklı. Bunlar bakmadılar. Başka bir takımın altına kaydırdım. Onlar da çok az bakıyorlar. Hani çok doldurmuyorlar kursağı diğer bu yavrular gibi mesela. Hani bu yavruları beslerken diğer yavruyu beslemediği zaman zaten anlamıştık biz bir sıkıntı olduğunu, bir rahatsızlık olduğunu. E, o yüzden e, kuşlar anlıyor yani hasta olup olmadıklarını. Şimdi şu iki kafesimizde yavrumuz var arkadaşlar. Bir de burada sultanların yavrusu var. Bu arada sultanların yuvalarını değiştirdim. üç yavru olduğu için yuvalık artık küçük geliyordu ve büyük yuvalarımı takmak istedim. Bu yuvalarım neredeydi arkadaşlar? Evde yer olmadığı için üretimhaneye götürmüştüm. Dün gece de üretimhaneden getirdim. İyice temizledim. Ee, birkaç yerinde e, çivileri çıkmıştı. Onları tamir ettim. Ve kafeslere biraz önce astım. Onlar da haşlanmış yumurta verdik. E, bu, yuva, bu yuvamızda dört tane yavrumuz var arkadaşlar. Üçü buradaki takımımızın kendi yavrusu. Bir tanesi de demin baktığımız yuvadan kaydırdığımız yavru, o rahatsız olan. Sizlere göstereceğim onu da. Bakın arkadaşlar. En sağdaki yavrunun ten, ten rengiyle soldaki yavrunun ten rengini karşılaştırın. İkisi arasında çok fark var. Birisi çok koyu. E, bu zaten kaydırdığımız yavru. Hemen göstereyim. Şu parmağımın ucunda kaydırdığımız yavru. Bunlar da kendi yavruları. Bu yuvadaki takımımın kendi yavruları arkadaşlar. E, o yavru hasta olduğu için hani bir hastalığı var yani illaki. Ten rengi bile normal değil. Yani bunu az besliyorlar. Bakıcılıklarını yapıyorlar hala ama dediğim gibi normalden az besliyorlar diğer e, yavrulara nazaran. Kendi anne babası hiç beslememişti hatta. Zaten sizlere söylemiştik bunu. Benden saklamaya çalışıyorlar. Şu an korkmuyorlar arkadaşlar. Bakın korktukları zaman kanat titretirler, titretirler. Deminki yuvada mesela dişimiz kanadını titretiyordu. Fark edemeyenler varsa videoyu geri sarsınlar. Oradan dikkatlice izlesinler arkadaşlar. Şu an yavruları saklıyor sadece. Korumak istiyor ama korkmuyor.
Kanatlarından gayet net belli arkadaşlar. Her neyse, bu yuvamız da bu şekilde. Aşağıya geçelim. Morumuzun iki yavrusu var şu an. Üçüncü çıkacak inşallah. Bir yumurtamız zaten boştu. O da ne zaman çıkacak? Yarın ya da öbür gün falan çıkar eğer çıkacaksa. Bu yuvayı çok kirletti. Bunun yuvasını temizleyeceğim arkadaşlar. Dişi kuşumuz hiç yuvadan çıkmıyor neredeyse. E, ve dışkısını bazen tutamayıp yuvaya kaçırıyor. Normalde hiç huyu değil. Bu kuluçka böyle oldu. Bu kuluçka hatta yavru yumurtlama süresi bile çok çok uzadı. Bir daha kuluçkada inşallah tekrardan düzelecek arkadaşlar. Bu da morumuzun yavruları. Bunlar da gayet sağlıklı geliyor. Bunlara bilezik e, ne zaman takacağız? Bir dört beş gün sonra iki üç tane yavrumuza bilezik takacağım arkadaşlar. Bu en büyük yavruya da tak-, takarız büyük ihtimalle. Bileziği takarken zaten videosunu çekmeyi düşünüyorum sizlere. Yuvalara baktıktan sonra da cennet papağanlarımın kafeslerini falan değiştirdim. Onları göstereceğim. Evet, sultanlar burada. Bunlara da haşlanmış yumurta verdik. Bunlar da tertemiz ettiler. Tam buraya geldik. Flaş kapattı kendini bakın. Şansla bakın. Keşke biraz daha hızlı olsaydık. Her neyse. Bakın en büyük yavrumuzun e, gelişimi çok çok güzel. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Neyse açık tutalım. En büyük yavrunun gelişiminde bir sıkıntı yok. Ama bu iki küçük lütino yavrumuzda e, ten renkleri çok hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Aynı deminki yavru gibi, yani normalden farklı. Buna e, şu an ilaç ilaç takvimi, vitamin takvimi var. Yarın sabahtan itibaren bütün kuşlarımıza yavru yumurtalılar dahil hepsine e, bu takvimi geçeceğiz arkadaşlar. E, düzenli olarak vereceğiz. E, Sultan papağanımızla cennet papağanımızın kafeslerini değiştirdim. Sultan burada şu an. Dalları yiyor arkadaşlar. E, bunu salmaya çoktan atacağım ama kendi gelişimini, pardon, kendini koruyabilecek düzeye gelsin diye bekliyorum. Kendini koruyabilecek düzeye gelmeden salmaya atmayı düşünmüyorum. Çünkü salmadaki muhabbet kuşları bunu rahat bırakmıyor arkadaşlar. Bunun güçsüz, çelimsiz olduğunu anladılar. O yüzden buna dillik vermiyorlar. Önlerine dalları atıyorum mesela bunun. Gelip buna vuruyorlar. E, bu arada hiçbir sıkıntısı kalmadı. Gayet güzel uçuyor. E, sadece dediğim gibi bir yorgunluk var. Gözlerinde belirti kaldı sadece o çarpmanın etkisiyle. O da yavaş yavaş siliniyor Allah nasip ederse. Sağ gözü tamamen düzelmiş durumda. Sol gözünde bir sıkıntısı kaldı. O da tam açamıyor zaten şu an. Ama dediğim gibi ilaç tak, ilacı sürekli düzenli olarak veriyoruz. Bunda kullandığımız özel bir ilaç var arkadaşlar. O bunu iyi ediyor yani, öyle söyleyeyim. Bu arada muhabbetimiz de kur yapıyor arkada ve tüye girmiş arkadaşlar. İyi, tüyden sonra gayet güzel bir duruma gelir. Bunu da eşe atarız. Ama cidden çok ağır tüye girmiş yani. Yanaklar, ense, tepe ve kızışmış da. Gayet güzel. Eşe attığımız gibi yavru verecek duruma gelmiş. Cennetlerimize geçelim. Cennetin dişisi hala aynı arkadaşlar. Bir farklılık yok.
Erkeğe gayet sağlıklı ama dişimizde hala bir kırgınlık var. Bir hani böyle bakın nefes alışverişi zaten çok belli. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama erkek çok canlı, dişi çok sönük kalıyor. Ee, onlara da bakacağız bakalım bir hal çaresine, inşallah düzeltebiliriz. Ee, buradaki yuvamıza geçelim. Bunlar beşinci yumurtladılar arkadaşlar. İlk üç yumurtamız dolu. Buraya dolu yazmayı unutmuşuz biz. Büyük ihtimalle tahminen altı ya da yedinci yumurtada duracaklardır diye düşünüyorum. Geçen güne kadar çiftleşiyorlardı, artık çiftleşmiyorlar. Dişi istemiyor artık arkadaşlar. Zaten şu an beş yumurtayı verdi. Bize yeter de artar bu. Fazla bir yumurtaya gerek yok. Dişiyi kaldırabilirsem. Bakayım mı kızım? Kalk bakalım hadi. Kalk kalk kalk. Sen bir dışarı çık hadi. Kalkmıyor arkadaşlar. Normalde çok korkak ve saldırgan bir dişiydi bu. Hani elinize aldığın zaman ısıran bir dişiydi ama yumurtladıktan sonra gayet uysallaştı ve korkmuyor gördüğünüz gibi. Titreme falan bunda da yok. Ee, video çeke çeke hayvanımızı, kuşumuzu alıştırdık arkadaşlar. Orada beş yumurtamız var. Ee, başka yumurta olan neremiz var? En alt kafesimiz var. Bakalım. Bu yumurtalar da olmazsa arkadaşlar bunları e, eşten ayırıp bu dişi başka bir erkekle eş atmayı düşünüyorum. Atacağım erkeklerden de e, biri bu, diğeri de bu. Başka bir erkeğe atmam diye düşünüyorum. Bunlar Japones çünkü. Tam tepe, tam kanat. Burada dişimizin de e, yattığı yumurta var. Bunlar boş. Sadece dediğim gibi hani annelik içgüdüsünü tekrardan kazansın diye yapıyorum. Çünkü bunlar bir kere çiftleşti, devamı gelmedi. Sürekli yuvada yattı arkadaşlar. Çiftleşmenin devamı gelmediği için de bunlarda yumurtlama gerçekleşmedi. Ee, başka yuvamızda şunlar belki yumurtlamış olabilir. Bakalım hemen bir. Yok. Bunlardan da henüz gelmemiş. Çiftleşme devam ediyor bunlarda. Ee, üstteki erkeğimiz gene bu aralar kusmaya başladı. Mamadan so- sorun oldu gene arkadaşlar. Buna daha mama vermiyorum hiçbir şekilde. Ee, şu an önünde sağlık tohumu var. Sağlık tohumu yediği zaman düzeliyor. Bakın şu anda kusuyor ama henüz sağlık tohumunu yemedi. Videodan hemen önce verdim ben sağlık tohumunu. Ee, onda da dediğim gibi mama vermeyi artık keseceğiz. Daha mama vermeyeceğiz arkadaşlar. Yarından itibaren de e, dediğim gibi ilaç takvimi başlıyor. Bunların vitamin takvimi başlıyor. İsteyene Instagram'dan verebilirim ya da Instagram'daki hesabımızda paylaşabiliriz arkadaşlar. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ee, bu arada çekilişimiz pazar günü. Bu önümüzdeki pazar ayın on beşinde. on beşine denk geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Ayın on beşinde e, akşamleyin bizim kendi YouTube kanalımızda canlı yayında gerçekleşecek arkadaşlar. Çekilişi canlı yayında yapacağız. E, takipte kalmayı unutmayın. Henüz katılmadıysanız katılabilirsiniz. Daha e, önünüzde birkaç gün daha var. Bu arada e, bir hesaptan on beş yirmi yorum geliyor arkadaşlar. Hatta farklı farklı hesaplardan da yazan kişiler illaki olmuştur ama bu program I P üzerinden aldığı için arkadaşlar siz farklı hesapla da yazsanız ya da aynı hesapla da yazsanız sadece sizin bir yorumunuzu alıyor. Hani hak yememe gibi bir şansınız yok.
O yüzden kimsenin ee, korkmasın, herkesin içi rahat olsun. İnşallah hak eden birine gider arkadaşlar. İki kişiye gidecek zaten. Birini Karadeniz Üretim, diğerini Hobi Üretim Erkan verecek. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yuvalarımızı gördünüz. Yuvalarımızı değiştirdik. Yavrularımızı gördünüz. İnşallah ilerleyen günlerde buradaki takımımızın da yavrularını görmeyi nasip edecek Allah. Aynı şekilde sağ alttaki sultanımız da, onlarda da yumurta var. Gösterelim. Bunun yavrusu hatta on güne kadar çıkacaktır arkadaşlar. Fazla bir vakti kalmadı. Bunlar da bu şekilde. on güne kadar da bunlardan yavru çıkacak. Aynı şekilde buradaki takımından da çıkacaktır arkadaşlar. Onları da videolarımızda göreceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.